Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizinle etkinlik yerine biraz muhabbet edelim dedim. Sorulu cevaplı konuşalım istedim. Bir de yanımda bizimle birlikte bizi dinleyen bir arkadaşımız var. Bakalım kimmiş o? Merhaba Ayşe. Merhaba arkadaşlar. Evet, Ayşe de bizi dinleyecek. Bakalım o da sorularımızı cevaplayabilecek mi? Peki şimdi size bir resim gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Sizce hangi kaldırımda nasıl bir koku var ve neden var? Bakın solda böyle çiçekli bir değil mi kaldırım var. Sağda da böyle sineklerin çöp kutularının yanlarında çöpler dökülmüş. Değil mi? Sizce hangisi kokuyor? Tabii ki de sağdaki buradaki şey kokuyor, kaldırım kokuyor. Çöpler dışarıda değil mi? Olmamış. Peki hangi kaldırımda yürümek isterdiniz? Sağda mı? Soldakinde mi? Ben soldakinde yürümek isterdim. Ne güzel değil mi? Temiz, çiçekli, bakımlı, daha güzel. Evet. Peki kötü kokan kaldırımın daha güzel kokması için ne yapmamız gerekiyor? Hadi sayalım birlikte. Bir, çöplerimizi çöp kutusunun içine atmamız gerekiyor. Kapağını kapatmamız gerekiyor, değil mi? Evet, daha bir sürü şey sayabiliriz. Evet çocuklar, bu böyleydi. Şimdi size güzel bir hikaye okuyacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. Sorular da soracağım. Ayşe sana da soracağım. Haberin olsun. Evet, Hoşgörülü Olmak adlı bir hikayemiz var. Caner çok şakacı bir çocukmuş. Arkadaşlarına şaka yapmayı çok severdi. Arkadaşı Ali'nin doğum gününde ona bir şaka yapmak istedi. Hazırladığı hediye paketini Ali'ye uzattı. Ali çok sevinmişti. Heyecanla aldı hediyesini ve Caner'e teşekkür etti. Hediye paketini açar açmaz içinden fırlayan oyuncak Ali'yi çok korkuttu. Öyle korkmuştu ki bir süre hareket edemedi. Caner ise Ali'nin bu halini görünce gülmeye başladı. Ali korktuğu için ağlamaya başladı. Oradaki herkes Caner'e çok kızgındı. Bir süre sonra Caner hatasını anladı. Çünkü doğum günü partisinin tadını kaçırmıştı. Caner Ali'nin yanına gitti ve onun hoşgörüsüne sığınarak özür diledi. Yaptığı şakanın Ali'yi korkutacağını tahmin etmemişti. Ali arkadaşını affetti. Çünkü Caner Ali'ye değer vermeseydi ondan özür dilemezdi. Yaptığı hatayı da anlamıştı. Caner bir daha böyle şakalar yapmayacağına söz verdi ve Ali'nin hoşgörüsü için ona teşekkür etti. Evet, şimdi hikayeyi dinledik.
Peki hikayede neler oluyor Ayşe? Neler oldu Ayşeciğim? Hmm, önce Caner arkadaşına hediye verdi. Ama hediyesi şakalıydı. E Caner de korktu birden fırlayan bir şey hakkında. E, ağladı. E Caner de ama güldüğü için arkadaşları da kızdı. Caner de çok üzüldü. Ama daha sonra Caner hatasını anladı ve Ali'nin yanına gitti. Özür diledi. Ali de tabii ki de affetti. Aferin Ayşe'cim, tebrik ediyorum seni. Peki sizce sen böyle olsaydın, böyle bir durumda Ali gibi hoşgörülü olur muydunuz çocuklar? Ayşe'cim sen olur muydun Ali gibi hoşgörülü? Aslında çok zor biliyor musunuz? Ben böyle hmm, ya zor olurdu benim için ama herhalde olurdum. Ali gibi yapardım. Ben de hoşgörülü olurdum. Çünkü insanız, hata yapabiliriz değil mi? Evet, Ayşe doğru söylüyor. Hata yapabiliriz. Onun için hoşgörülü olmalıyız. Evet çocuklar, bizler de Ali gibi hoşgörülü olalım. Peki böyle bazı hatalarını affedip arkadaşlarınızın bazı hatalarını affedip hoşgörülü olabiliyorsanız kendinizi alkışlayın lütfen. Tebrik ediyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki hikayelerde görüşmek üzere. Görüşürüz çocuklar. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.